İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Bendeniz ki, yani sunucunuz. Sizi ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirki tanıtmak için buradayım. Sırada adaylarımız geliyor.
İnanmıyorum, beni mi seçtiniz buraya? Ne kadar incelik.
Ha, beni neden seçtiniz ya? Çok utanıyorum.
Ezikler gittiğine göre gerçek yakışıklı Jax burada.
Ve son yarışmacımız Pomni geliyor.
Bir dakika ya, bu işte bir gariplik var. Yani Pomni derken bu gerçekten ben olabilir miyim acaba?
Tabii ki sensin ufaklık.
Nasıl yani? Ben Pomni değilim ki. Arkadaşlar bu işte bir gariplik var. Ben Pomni değilim. Benim adım Lia.
Ne Lia'sı ya? Sen basbayağı Pomni'sin.
Değilim diyorum. Değilim diyorum. Hey bak bana bak. İnce çubuk kraker. Ben Pomni falan değilim.
İnce çubuk kraker mi? Niye öyle dedin ki ya?
Aa, niye ağlıyor bu ya? Ben ne dedim ki? Ben öyle kötü bir şey demedim ki.
Sonunda be, birileri şu eziğe doğruları söyledi.
Ya lütfen onunla öyle konuşmayın. Ayrıca Jax ona kötü davranma lütfen. Travmaları olabilir.
Ya sen neyden bahsediyorsun? Bana bakın. Hemen şu üstündeki şeyleri çıkarın. Çıkar Çıkmıyor mu bunlar ya? Çıkartsanıza şunları.
Ya niye bağırıyorsun ya?
Aa, hayır ben bağırmıyorum. Bana bak e, garip adam, sen sunucusun galiba. E, şey bir yanlışlık olmuş. Benim burada olmamam gerekiyordu. E, ben e, Pomni falan değilim yani. Sizin sirkinizde benim ne işim var?
<laughs> Evet, ben sunucunuzum K.
Ya, K, K e, sen, sen kimdin ya?
Benim ismim Gangle da niye bu kadar bağırıyorsunuz? Sen niye üstüne çıkartmaya çalışıyorsun ki?
Bu niye ağlayıp duruyor? Bana bak, iki kulaklı tavşan ve çirkin şey. Sen niye bu kadar havalısın ha? Senin ağzını yüzünü kırarım.
Bak şimdi şu ufaklığa, sen benimle nasıl konuşursun? Ben süper havalı tavşan Jax'im.
Ha, ha, ben de ben de aa, ben niye Pomni'yim anlayamıyorum arkadaşlar. E, hey bakın Agatha'cığım, sen birazcık daha normal birine benziyorsun. Ben Pomni değilim. Benim adım Lia. Lütfen beni buradan geri ailemin yanına götürün. Aa, ne oluyor? Ne oluyor ya?
Sus artık yoksa seni çöpe atarım.
Beni bırakır mısın? Ne kadar kaba bir adam.
Jax lütfen dalga geçmeyi bırak artık. Eskiye dair travmalar olabileceğini söylemedim mi?
Bana bak seni hizmetçi kıyafetli ezik, ne diyeceğime karışma.
Hey sen ne biçim konuşuyorsun ha? Ne biçim konuşuyorsun? Senin ağzındaki dişler sararmış. Git önce bir dişini fırçala.
Onlar altın diş. <laughs>
Ya bir dakika ya, bir dakika, benim buradan kurtulmam lazım arkadaşlar. Buranın çıkışı tam olarak nerede acaba?
Hayır, kurtulman lazım falan değil. Buraya alışabilirsin.
Neyine alışacağım ya? Burası ne böyle? Sirke benziyor. Benim sirkte ne işim var ya? Soytarı mıyım ben?
Burası maalesef bir sirk.
Buranın bir çıkışı yok.
Nasıl bir çıkışı yok ya?
Ya sen şu tipine bakmıyor musun? Sen zaten bir soytarısın. Senin yerin burası. <laughs>
Aa, gerçekten bir soytarı gibi.
Ya çıkartın şu kıyafetlerimi lütfen. Çıkmıyor mu? Çıkartsanıza şunları.
Ya sana soytarı demesinler. Ben üzülüyorum ya. Benimle arkadaş olur musun?
Tamam tamam, senin arkadaş olurum ama artık yeter yani. Ben buradan gidiyorum. Başka bir yere gidiyorum. Buradan bir çıkış yolu arıyorum ama...
Hayır, beni bırakma.
Ya sen niye bu kadar duygusalsın? Bu niye bu kadar duygusal? Ben hiç anlamıyorum ya.
Çünkü o bir ezik.
Ya öyle demesene, ezik değilim ya.
Hayır hayır, sakin ol, ezik falan değilsin.
Ya siz ne kadar garip insanlarsınız ya. Benim buradan acilen çıkmam lazım ama çıkışı bulamıyorum. Ne kadar büyük bir sirkmiş burası ya. Bu kadar büyük sirk mi olur? Siz burada ne yapıyorsunuz ya?
Biz burada gösteri yapıyoruz işte, ne yapacağız da sen niye böyle yapıyorsun ki bize?
Bakın arkadaşlar, ben sizden değilim. Benim bir ailem var, arkadaşlarım var, bir şehrim var ama burası bana ait değil. Ben soytarı değilim.
Sen bir soytarısın. Bunu kabul edeceksin. Artık ömrün boyunca burada bizimle birlikte çalışacaksın.
Senin ailen bizleriz.
Aa, hayır, ben bunu kabul edemem arkadaşlar. Buradan kurtulmak için tabii ki e, yani bir şeyler yapmam gerekiyor ama şu an buradan çıkışım olmadığına göre buradan çıkışı öğrenene kadar onlara arkadaşmış gibi davranacağım ve buradan bir şekilde kaçacağım.
Hayır Pomni, bekle.
Neyi bekleyeyim ya? Şu havalı sarışın e, yumurta kafalı ne, ne işim olur benim?
Buradan çıkmayı hayal bile edemezsin, yoksa Caine birazcık sinirlenir. <laughs> Kafası bir garip de.
Caine, e, lütfen beni ailemin yanına gönderir misin? Lütfen.
Ailenin yanına gitmek mi istiyorsun? Ailenin yanına gitmek mi istiyorsun?
Ne diyor ya bu? Bu niye iki şeyleri tekrar ediyor?
Ne oluyor? No, ne öyle yaptığın için böyle olmaya başladı.
Olamaz. Ayarları bozuldu sanırım. Ben kaçar.
Ailenin yanına gitmek mi istiyorsun?
E, niye bu konuşamıyor Ragatha? Ne oldu buna? Bozuldu mu? Hey.
Özür dile, o öyle oluyor, özür dile.
Tamam Caine, özür dilerim. Burada kalacağım. Oldu mu? Düzeldin mi şimdi?
Oldu.
Nasıl oldu ya? Ne kadar kolaymış. E tamam arkadaşlar, her şey çok güzel. Ben nerede kalıyorum? Benim odam nerede?
Ben sizleri odanıza götüreceğim.
E tamam hadi götürün yani, bir üstümüzü başımızı çıkartalım. Sonuç olarak böyle gezmeyeceğim tabii ki yani. Bu soytarı halimle gezmeyeceğim. Galiba odalarımız burası ha? Doğru mu bildim?
Evet, odalarınız burada.
Aa, bakayım şöyle. Oo, bir sürü oda var. Acaba hangisi benim odam? Jax, sen nerede kalıyorsun?
Bana yakın olmayın da nerede kalırsanız kalın.
Aa, ne kadar gıcık biri ya, inanamıyorum. Tamam sen git, en uzak odada ben kalacağım. Ragatha sen nerede kalıyorsun? Bari sana yakın bir yerde kalayım.
Ya ben de şurada kalıyorum, karşımda kalabilirsin.
Benim odamın yanında kalır mısın?
Neresiymiş senin odan? Göster bakayım.
Bak benim odam burası, sen de burada kal.
Burada mı kalayım? Tamam çekil bakayım. O, bu ne ya? Burası bir garip ya.
Hayır hayır.
Ha, niye hayır deyip duruyorsun ya? Burası oda, bu odanın hali ne? Bu odası oda bile değil, patlamış burası ya. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Bu, bu oda
Bu, bu, bu oda, bu, bu oda.
Ne oluyor be?
Yine sancıları başladı. Şakoyu hatırladı.
Bu oda, bu, bu oda.
Ne oluyor ya bu adama? Bu oda bu oda deyip duruyor ya. Kafanız mı iyi siz? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben gidiyorum.
Olamaz, etraf çok karıştı. Bence var ya buradan kaos çıkacak.
Ne kaosu çıkacak ya? Gidelim biraz hava alalım. Burası sadece böyle mi yani? Dışarısı falan yok mu?
Hayır, biz hiç dışarıyı göremedik maalesef.
Ama bugün göreceğiz, tamam mı? Bugün buradan bu sirkten kaçacağız. Beni duyuyor musunuz?
Hayır, sessiz konuş, Caine duyacak.
Duyarsa duysun, artık korkmayın ya. Buradan çıkacağız diyorum. Hayat sadece bu sirkten ibaret değil. Bakın sizi benim köyüme götüreceğim, tamam mı? Beraber gideceğiz.
Hayır olmaz, ben burayı bırakamam. Burası benim evim.
Ne ağlıyorsun ya? Ne ağlıyorsun? Ağlama bu kadar. Bak orada da çok güzel evler var. Bir tanesini sana vereceğim. Söz veriyorum.
Hayır olmaz, burası benim evim.
Bana uyar. Orada da çok yakışıklı olacağım mı?
Ee, evet evet çok yakışıklı olacaksın. O kadar yakışıklısın ki delireceksin. Ragatha geliyor musun?
Pomni birazcık konuşabilir miyiz? Benle gel.
E tamam geliyorum. Ne oldu? Gel gidelim bakalım.
Sen de git şuradan Caine, bir şey konuşacağız.
Jane iyi misin?
Bu, bu, bu oda, bu oda, bu, bu, bu oda.
Nasılsın? Ya buna ne oluyor ya? Ne oluyor buna? Bu delirdi mi?
Bana bakman lazım, çabuk bana bak.
Bakıyorum ya şu an. Daha ne kadar bakabilirim? Ne yapacağımızı söyle.
O odada eskiden Şako diye birisi yaşıyordu ve hep eve gitmeyi düşündü. O yüzden patladı.
E ben de eve gitmeyi düşünüyorum. Şimdi ben de mi patlayacağım?
Hayır hayır öyle söyleme, duyacak.
Duyamaz. O çok uzakta şu an. Görüyorum. Odanın içine bakıyor ya. Bak hazır o odaya bakarken biz de kaçalım gidelim. Lütfen benimle misiniz? Hadi gidelim.
Bana uyar. Nerede yenilik orada Jax.
Sen de korkma. Gel benimle. Gerçekten her şey çok güzel olacak. Bu sirkten kaçalım.
Korkuyorum ben.
Ama buradan çıkmanın tek bir yolu var.
Neymiş o tek yol? Lütfen söyle Ragatha. Ne olur ben buradan çıkmak istiyorum.
Siz Caine'i delirtin, ben odaya girip portal açacağım. Caine'i çağırın ve sinir edin.
Caine buraya gel. Sana bir şey söyleyeceğim.
Bu, bu oda, bu, bu oda.
Bak şimdi o oda var ya, o oda. Buradan kaçmak istiyorum değil mi? Jax de kaçmak istiyor. Hatta Jingle da, Jingle mıydı? Bingle mıydı? O da kaçmak istiyor.
İsmimi bile doğru söyleyemiyor.
Kaçmak, Jingle, kaçmak.
Evet kaçacağız biz. Gideceğiz buradan. Sen tek başına kalacaksın. Artık bizi burada tutamayacaksın. Biz palyaço değiliz.
Kaçmak.
Ah deliriyor. Deliriyor. Kaçın. Delirttim onu. Delirttim onu. Delirttim. Kaçın.
Bana gelin bana.
Nerede ya? Nerede ya? Nerede? Bu tarafta mı?
Koşun, portalı hazırladım, yetişmesin bize.
Hadi yetişmesin çabuk.
Kaçmak.
Çabuk çabuk gelin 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 gelin. Oh, oh, portal atla atla. Hop gelin bakalım, gelin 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 gelin. İşte burası benim güzel şehrim ya. Sonunda geldim arkadaşlar. Sonunda geldim.
Aman tanrım, burası muhteşem.
Ha, muhteşem tabii ya. Dedim size gayet muhteşemdir.
Dış dünya gerçekmiş.
Evet gerçek tabii. Bakın size evleri göstereyim hatta. Burada benim Babam kalıyor şu turunculu olan yerde. Şu pembe ev cupcake olan benim.
Ne, senin baban mı var?
Evet, benim bir tane babam var. Hatta burada Moni kalıyor. Bu tarafta Rico ve bu tarafta da Eymoş kalıyor. Onların evi burası.
Ya buradaki evleriniz ne kadar güzelmiş. Bizim sirktekiler çok kötüydü.
Evet, burası gerçekten çok iyidir Ragatha. Sen de beğendin mi?
Buraya bayıldım ama eğer Caine bunu öğrenirse bizi bitirir.
Nereden öğrenecek ki bizim buraya geldiğimizi, nereden bilecek, bilemez. Bak şu portalı da kıralım, daha da gelemez buraya.
Olamaz, olamaz. Bu heykeller de ne böyle?
Bu heykeller şey, bak Jax, bu, bu mor olan aslında gerçekten ben olan. Yani ben soytarı değilim, Lia'yım, o da benim. Bu yanımdaki de Moni.
Moni yoksa senin erkek arkadaşın mı?
Ee, hayır, biz henüz erkek arkadaş, yani öyle bir şeyimiz yok, sadece arkadaşız. Ama şu portalı hemen kırmazsak Caine buraya gelecek.
Ben o işi hallediyorum.
Oha, ne kadar güçlüymüş Ragatha, gördün mü? Jax senden bile daha güçlü.
Benden kimse güçlü olamaz.
Neyse, şimdi herkes buradan bir tane ev seçip orada kalabilir.
Ben şuradaki balinalı eve gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Jingle, jingle, bingle.
O zaman ben de şu kırmızıya gideyim. Çok güzel duruyor. İlk defa bir evim olacak doğru düzgün.
Tamam, ağlama, git Ragatha. Sen, sen nereye beğendin?
Ben turuncuya mı gitsem?
E, turuncuya da gidebilirsin. Evet, orası güzeldir.
Tamam, o zaman oraya gideyim ama peki burada ne yapacağız?
E, burada ne yapacağız? E, önce benim şu kıyafetleri çıkartmamız lazım. Bu mümkün mü Ragatha? Bunları çıkartabilir miyim?
Hayır, bu mümkün değil.
E ne yapacağız o zaman? Ben hayatım boyunca palyaço olarak mı kalacağım? Lütfen ya, böyle olmaz ki.
Hayır, onu söyleme, onu öyle söylememelisin. Hayır, öyle söylenmez.
Aha, inanamıyorum ya. Tamam, o zaman buraya bir sirk yapalım. Ne diyorsun?
Bir dakika, bu çok mantıklı bir fikir.
O zaman ben herkesi çağırıyorum ve e, buluşup bir yerde sirk yapıyoruz.
Kabul, kabul edilmiştir.
Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Madem bu halden kurtulamıyorum, ben de palyaço olur para kazanırım. Yapacak başka hiçbir şeyim kalmadı. Hey Jax, ne yapıyorsun burada?
Evi kendi renklerimle boyadım.
Ne yaptın? Moni bunu görünce çok kızacak. Keşke boyamasaydın Jax, ne yaptın? Ben nasıl açıklayacağım bunu?
Moni falan tanımam ben. Onu da yok ederim.
Hayır hayır hayır, onu yok edemezsin. Onlar bizim arkadaşımız. Öyle bir şey yok. Hey Jingle Bingle Gingle, dışarı çık.
Bir dakika, şarkı söylüyorum. Bugün çok mutluyum.
Nerede şarkı söylüyor bu ya? Neredesin sen? Aa, eh, tamam, hadi dışarı çık. Kendimize yeni bir sirk yapalım. Ne diyorsun?
Yeni bir sirk mi? Gerçekten mi?
Evet, yani nerede çalışacağız? Para kazanmamız lazım. Bu tipimizle eh, bizi biraz yadırgayabilirler burada.
Ay şimdi ağlayacağım ya. <laughs>
Ağlama ağlama. Hadi gelin çalışmalara başlayalım.
Peki nasıl inşa edeceğiz? Genelde hep Caine bize bu gücü verirdi.
Caine size bu gücü verirse ben de verebilirim. Moni hep yapıyordu. Ben de nasıl yaptığını biliyorum.
Nasıl?
Gelin bakalım benimle. Önce şuraya bir game mode çemberi yapmam gerekiyor. Gelin gelin, evimden bir sürü mor yün aldım. Çünkü bende çok vardı. Şimdi böyle yapacağız. Bu taraflara bunu koyacağız. Bunu da böyle yaptık mı? Bir de şöyle. Evet, Şimdi bunun içine atladığınız zaman game moda geçeceksiniz. Geçtiniz mi?
Jax.
Olamaz. Bu doğru.
Aa, bakayım Ragatha da geçti. Aferin Ragatha. Hadi. Hadi Jingle Bingle Gingle sen de geç.
Ya yapabilecek miyim? Ha, olmadı. Olmadı. Niye olmuyor?
Bir daha yap. Bir daha yap.
Oo, ben beceriksizim ya. Oldu sonunda ya. Ne kadar beceriksizim.
Öyle deme. Şimdi sıra bende. Ben de geçiyorum. Hop. Aha. Gerçekten işe yarıyor. Yapabildim. Moni bunu görseydi beni tebrik ederdi.
Tebrik ederim seni Pomni.
Biz de seni tebrik ederiz ya. Sen canını sıkma.
Teşekkür ederim Jax. Bak sen iyi biri olmaya başladın ha. Hadi gelin bir yere çok güzel bir sirk yapalım. Nereye yapsak? Bu tarafa yapalım mı?
Olamaz. Çok güzel bir yer gördüm.
Neredesiniz ya? Hadi gelin gidelim oraya. Gidelim bakalım neresiymiş.
Çocuklar hazırsanız alanımızı hazırlıyorum.
Jax sen böyle şeyler yapabiliyor musun?
Ben bu konuda profesyonelim.
Hadi bakalım yapsın da görelim. Jingle bingle gingle sakın ağlama, tamam mı? Her şey çok güzel olacak.
Öyle çok seslenme ya. Bir anda korkuyorum.
Aa, bu kadar da ağlanmaz ki be. Bu kadar da ağlanmaz ki. Ragatha bak başlamışsın bile. Tebrik ederim seni.
Ragatha değil, Ragatha Pomni.
Tamam Ragatha, Ragatha ne fark eder ki? Ragatha ol, ben de Pomni olayım, ne fark eder ki?
Yalnız isimlerimizi doğru söyle. Bu hiç güzel bir şey değil.
Tamam, neydi senin ismin? Pax mıydı?
Hayır canım hayır. Tabii ki de Jax.
Ha, tamam Jax olsun ya Fex olsun ne fark eder ki? Yapın şu sirki artık ya. Şu halime bakın ya, palyaço oldum arkadaşlar. Resmen palyaço oldum ve kendime sirk yapıyorum. Tamam şimdi yukarıyı da yapalım. Bakın çatıyı da yapıyoruz. Uzaktan güzel durdu bence. Ne diyorsunuz?
Bayanlar ve beyler gelin buraya çabuk.
Bayanlar ve beyler değil, bayanlar ve baylar. Onu bile doğru bilmiyorsun.
Ne oldu, ne oldu Jax?
Benim aklımda süper bir fikir var.
Neymiş süper fikir? Yapıyoruz işte.
Bence bu çadır yamuk yumuk oldu. Ben buraya daha iyisini yapabilirim ama birazcık hile kullanacağım.
Neymiş hilen? Yap o zaman, tamam mı? Bizim yaptığımızı beğenmiyorsan sen yaparsın. Sadece tek başına yaparsın.
O zaman hazırsanız başlıyoruz.
Hadi başla bakalım ne yapıyormuş. Yıkıyor musun burayı? Yıkacak mısın?
İlk önce burayı yıkacağım. Sonra buraya muhteşem bir şey yapacağım.
Arkadaşlar yaptığım yeri yıkıyor. İnanamıyorum. Gerçekten bak yıktı. Çok sinir bozucu biri.
<laughs> Gangle sakın ağlama tamam mı? Üzülme, geçecek.
Ağlıyorum. O kadar uğraştım. Yarım saattir yapıyorum ya.
Ağlama ağlama, tamam bak daha güzeli olacakmış şimdi, tamam mı? Sakın üzülme.
Ya geldi direkt kırdı, görüyor musun?
Evet kırdı ama bakalım ne yapacak. Umarım bir fikri vardır. Oo, bu ne be?
Alın size dünyanın en iyi sirk çadırı.
İnanmıyorum.
Oo, bayağı büyük oldu burası. Ne diyorsunuz, beğendiniz mi?
Evet ben çok beğendim. Bizimkisinden güzel oldu.
Ya niye ağlıyorsun ya? Niye ağlıyorsun? Baksana şimdi daha iyi olacak. Merak etme. Burada daha çok müşteri gelecek. Çünkü burası şehirde. Yani baksana burada herkes gelip bizim gösterilerimizi izleyebilir.
Gerçekten de gelecek mi bir sürü müşteri?
Tabii ki gelecek. Niye gelmiyorsun? Sen bana inanmıyor musun? Ben sana ne zaman yalan söyledim?
Evet, tamam burayı yapalım o zaman.
Tamam şimdi buraları yapacağız.
Rica ederim, rica ederim. İnsan bir teşekkür eder ya.
Ya tamam Jax, teşekkür ederim, tamam mı? Sana diş macunu alacağım, söz veriyorum.
Benim diş macununa ihtiyacım yok. Dişlerim altın.
Ya bunun dişleri sapsarı altın deyip duruyor. Ragatha doğru mu söylüyor?
Yani yüzde elli doğru, yüzde elli yanlış.
Peki size bir şey söyleyeceğim. Bir toplansanıza. Eğer Caine bizi bulursa ne olacak?
Ne olacak mı? Bizi tekrar geri götürecek, orayı hapsedecek.
Hayır, daha da kötüsü olacak. Biz de o yaratıklara dönüşeceğiz.
Hangi yaratıklara ya? Ne yaratığı? Zaten şu tipime baksana.
Odada gördüğün şeye dönüşeceğiz maalesef, patlayacağız.
Hayır patlamayacağız Jax. O bizi asla bulamayacak, tamam mı? Bizi bulmaması için elimizden geleni yapacağız.
Ya çocuklar birazcık rahat olsanıza. Ne güzel şehirdeyiz. Deniz havası, kum havası. Böyle çadırımızı da yaptık. Neden kötü düşünüyorsunuz ki?
Tamam, kötü düşünmeyelim ve sirkte neler olur hemen bakalım. Bence bir tane ipte yürüme yeri yapabiliriz. Ne diyorsun? E, Gangle sen çok güzel ipte yürürsün.
Biraz korkuyorum ama becerebilirim sanırım.
Becerirsin becerirsin. Şimdi ben bir çit alıyorum ve çitleri döşeyeceğim. Bir dakika, şuradan hemen böyle. Şuraya bir tane ipte yürüme yeri yapacağım. Tamam mı? Sen de burada yürüyeceksin.
Tamam ben de sana yardım ediyorum.
Evet, zincirleri böyle koyuyorum. Sen bu zincirlerin üstünde yürüyebileceksin, tamam mı? Böyle uzun bir yer yapayım şöyle, hop, tamam. Şimdi bu çitleri tekrar bu tarafa koyalım. Tamam, bak şimdi Jingle nasıl oldu? Buradan yürüyebilirsin bence. Ne diyorsun?
Bir dakika şöyle bir deneyeyim.
Aferin.
Korkuyorum.
Aferin. Aferin, yapabilirsin.
Hadi.
Hadi.
Hayır, hayır ya. Düştüm ya.
Aa, neyse yapacağız, merak etme ya, yapacağız. Şuraya da bir tane merdiven koyalım. Hop, buradan da tırmanırsın. İşte ipte yürüme yeri tamamlandı. Hey Jake, sen ne yapıyorsun burada? Havuz mu yaptın?
Burayı yapamayan var ya, dünyanın en iyidir. İzleyin bakalım.
Gerçekten yapıyor. Helal olsun sana. İpte yürüme işi sende o zaman, tamam mı?
Tamam, bunu ben hallederim.
Bu tahtaların rengini şöyle mor yapsak daha iyi olur bence. Bakın daha iyi olmadı mı?
Zemini de istiyorsan mor yapabilirim.
Yok yok, zemin morum. Aa, ne yaptın ya? Suları geri getir.
Bekle şimdi Pomni, hazır mısın?
Hazırım. Ne yapacaksın? Yap bakalım. O, ne yaptın?
O olamaz. Sanırım birazcık işleri karıştırdım. Ben en iyisi dokunmayayım.
Evet sen dokunma. Sen tamam, böyle oldu. Tamam böyle iyi. Tamam böyle dursun. Burası havuzumuz olsun. Atlama yeri. Tamam. Bisiklet başka ne olur?
Bir sirkte atlama yeri olur. Ondan sonra bilmiyorum ki Pomni, en iyi sen bilirsin bunu.
Ben nereden bileyim ya? Ben palyaço muyum? Ben Pomni değilim ayrıca. Benim adım Lia. Tamam mı? Bana Pomni deyip durmayın.
Pomni, bence buraya bir atlı karınca yapmalıyız.
Nasıl yapacağız atlı karıncayı? O çok zor değil mi?
Hayır hayır, hem de bu renkten. Küçük bir tane atlı karınca.
Tamam yapalım.
Bakalım senin yaptığını taklit ediyorum.
Tamam et bakalım.
Hadi sonra ne yapacakmışız?
Bunu bir yuvarlak haline getireceğiz.
Bunu bir yuvarlak haline nasıl getireyim ya? Ben neyim ya? Ben Mimar Sinan mıyım ya?
Ben getiriyorum işte, sen sadece yap.
Mimar Sinan da kim?
Tamam, içlerini dolduruyorum. E, Jax o çok ünlü bir mimar. Sen tanımazsın. Sizin dünyanıza çok ters.
O zaman bu konu hakkındaki bütün hafızamı siliyorum.
Evet sil sil, çok düşünme.
Böyle gördüğün gibi ortayı yapabiliriz.
Tamam şimdi üstünü de yapalım o zaman. Şöyle yapayım mı üstüne böyle?
Olur, çok güzel olur.
Pomni, aklıma süper bir şey geldi.
Ne geldi bakalım söyle.
Neden buraya gerçek atlar koymuyoruz ki?
At mı? Ama ata nasıl bineceğiz? Bak bunlar çok mantıklı. Aslında şöyle üst üste koysak, yani zincirlerle yapsak atlı karınca olabilir.
Hadi bakalım binin şu atlara.
Ne?
<laughs>
Ya biraz garip oldu ama belki idare eder. Ne diyorsunuz?
Ya bence de çok güzel olmuş. Binebiliyor muyuz bunlara?
Evet binebilirsin jingle bingle jingle.
Aa, beni attı, beni attı. Niye beni attın ya?
Jax çok kötü olmuş. Böyle şeyler yapma.
Sana mı soracağım ne yapacağımı he?
Sinirlenmeyin sinirlenmeyin. Burayı çok güzel yapacağız şimdi, tamam mı? Sinir yok, sinir yok, stres yok, merak etmeyin.
E peki madem Pomni, ben sana güveniyorum.
Hop buraları da yaptık mı? Tamam bakalım şöyle çok iyi oldu. Tamam bak burası on numara oldu bence, çok iyi oldu. Atlı karıncamız da var şimdi. Şimdi sıra bir tane sahne yapsak çok güzel olur. Sahnemiz yok. Şuraya sahne yapalım.
Çok mantıklı dedin.
Jax bence şimdi seninle bir tane sahne yapmalıyız. Çünkü senin gibi karizmatik birinin sahnede konuşması gerekiyor.
Oo, çok teşekkür ederim iltifatların için. O zaman hemen başlıyorum.
Şimdi nereye yapsak? Bak bence burası çok iyi. Buraya yapabiliriz. Hemen bir kırmızı beton aldım. Tamam mı? Sahneyi kırmızı yapacağım. Böyle böyle böyle.
Bana bak Pomni.
Ne oldu?
Benim kendimi kopyalayabildiğimi biliyor musun?
Nasıl yani? Kendini nasıl kopyalıyorsun ya? Öyle bir şey mi olur?
Bak iki tane olduk.
Aa, nasıl yaptı bunu ya? Jack sakın sen kendini kopyalama. Senden bir tane bize yeter de artar bile. <laughs>
Zaten benden bir tane olur canısı.
Aa, ne kadar havalı ya. Jingle bingle jingle. Bak sahne yapıyoruz ha, haberin olsun.
Sahne mi yapıyorsunuz?
Evet bak sen burada sahneye çıkarsın.
Ben mi çıkacağım gerçekten?
Tabii sen çıkacaksın. Gel bak sahne yapıyoruz. Her şey hazır.
Ya tamam, geliyorum, geliyorum.
Şuraya bir sahne platformu yapalım hemen. Şöyle olsun. Tamam. Şimdi şuraya da bir tane mikrofon koyduk mu? Şöyle. O, yanlış koydum bu tarafa doğru. Tamam. Şimdi sahnemiz hazır.
Tamamdır, perde kısmı da oldu.
O çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Burada artık sunucu gelir burada konuşur. Bence jingle bingle jingle konuşabilir.
Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz.
Ağlama ağlama, yapabilirsin, ben sana inanıyorum. Bak bu sirk senin sirkin, öyle davran tamam mı? Aferin sana, bak ben seni destekliyorum Jingle.
Evet sayın seyirciler, sirkimize hoş geldiniz.
<laughs> Hoş Bulduk. Şimdi şöyle gelenler için böyle bir yerler koyabiliriz. Bakın böyle oyuncaklar falan koyabiliriz. Ne diyorsunuz? Bakın.
Ya sen ne kadar düşüncelisin.
Bu bana benziyor. İnanamıyorum. Bakın şuna, bana benziyor.
<laughs> Kendini koymuş.
Aa, dalga geçme ya. Dalga geçme. Şunları da koyayım şöyle. Belki gelenler oynar. Ve şuraya makineler koyalım. Oyun makineleri. Ay burası sizin sirkinizden daha iyi olmadı mı Jax? Hadi itiraf et.
Baksana şurada bir sürü balon var.
Ay çok güzel oldu. Bak sen de sevdin. Kabul et bak. Sen beni sevdin değil mi Jax?
Ben zaten seni sevdim ya. Değişiklik her zaman iyidir. Baksana kocaman altınlar var.
Evet altınlar var. Tam senlik ya. Senlik işte bak hepsi senin olsun.
Hepsi benim olsun, hepsi.
Ay burası çok güzel oldu gerçekten. Umarım Caine bizi bulmaz.
Caine beni bulsa da ona bu silahla ateş ederim.
Sen onu nereden buldun? Silah kullanmıyoruz biz, tamam mı? Silah karşıyız. Silah milah yok.
Of ya.
Tamam, her şeyimiz bitiyor. Her şeyimiz hazır. Şuraya da bir tane havuz koyalım. Çocuk havuzu ve buraları da düzelttik mi? Her şey tamam. Her şey bitiyor. Evet çocuklar, sirkimizin açılış günü hayırlı uğurlu olsun. Ve sonunda açtık. Aa, arkamdakine bakın.
Beni bırakıp gittiniz. Beni bırakıp gittiniz.
Aa, bu nereden geldi? Sen bizi nereden buldun?
Korktuğum başımıza geldi.
Ay, hayır hayır
Bittik biz.
Be- be- benden korkuyor musun?
kaçın.
Aa, e, korkuyorum tabii Jax, ne yapacağız?
Sakin olun ilk önce ve sonra topuklarınızı vurarak kaçın.
Aa, hayır, nereye kaçacağım ya? Nereye
Ge- gelin
Kaçın.
kaçacağım ya?
buraya.
Kaçın.
Hayır, hayır beni geri götüremezsin. Hayır, ben bir daha asla o sirke geri dönmeyeceğim.
Geri götüreceğim sizi.
Moni, ee, boş baba, yardım etsenize, neredesiniz?
Lütfen beni de götür lütfen. Beni bırakma bunlarla lütfen.
Ya kendimi kaçırıyorum. Önce kendimi kaçmam lazım. Seni niye götüreyim ya? İmdat
Ben
Ya
Moni.
demiştim.
Gelin.
bırakma.
Ben demiştim silah alalım diye.
Hı, baba. Eymoş, yardım edin bana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın ve beni eski halime çevirmeyi unutmayın.
Abone olan herkese balon.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.